Herkese merhaba. Yengeç dönemi ilerlerken ve Jüpiter'in yengeçteki yoğunluğu etkisini artırırken duyguların hayatımızdaki önemi aşırı derecede önemli olacak. Duygularınızdan kaçmayı deneyebilirsiniz ama saklanamazsınız. Şu an büyük duygusal yeniden doğumların içine giriyoruz. Evrenin bizi duygusal bilgelikte büyütmek istediği, duygusal olgunluğu yapılandırmak istediği bir zaman geçireceğiz. Nasıl hissettiğimizi sözlere dökmek veya dışa dökmek değil, içselleştirmek zamanıdır. Yemeği hazırlamak gibi. Yemeğin malzemelerini hazırlamazsanız o yemeğin alşemik sürecini yapamazsınız. Bütün duyguların hepsinin bir amacı vardır. Duygularınızı bastıramazsınız. Tekrar ortaya çıkarlar. Evrensel güçten kaçamazsınız. Hangi duygunuzla ilgilenmeniz gerekiyorsa o duyguyu tetiklemek için tekrar tekrar sahne yaratır. Beğenmediğiniz duyguları kesmeye çalışmanız, ben bunu hissetmek istemiyorum diyerek o duygudan uzaklaşmaya çalışmanız bir şey ifade etmez. O duygu tekrar gelir çünkü her duygumuzu olgunlaştırmak için buradayız. Bize olan hiçbir şeyde bir hata yoktur. Her şey mükemmel bir şekilde dizayn edilmiştir ve mükemmel bir hizalanmadadır. Neden böyle hissediyorum? İçimde ne hissediyorum da benim böyle reaksiyon göstermemi sağlıyor? Yengeç bizim zaman yolculuğu yapmamızı sağlar. Çocukluğumuza, geçmiş duygularımıza ve travmalarımızın kökenine. Travmalarımızın da evrilmemizde tam olarak bir amacı vardır. Travmalarımız bize amaç ve misyon verir. Travmanın içine girip onu yeniden yaşamakla ilgili değildir. Travmayı tanımakla ilgilidir. Aileden ve atalardan gelen her zaman tekrar tekrar yaşanılan travma döngüsünü tanımakla ilgilidir. Kimse bize duygularımızı görmezden gelemeyeceğimizi öğretmedi. Duygularımızla ve olaylarla nasıl başa çıkacağımızı öğretmedi. Ölümle, ayrılıkla, kayıpla, yaşamın karşımıza çıkardığı duygusal sonuçlarla başa çıkacağımızı öğretmedi. Yaşamda ölmek istemeden sürekli olarak duygusal olgunluğa doğru nasıl evrilebileceğimizi bize öğretmedi. Kolektif olarak kendine hasar veren bir durumdayız. Çoğunlukla başkaları tarafından kabul edilmek için davranışlarımızı düzenliyoruz. Mış gibi yaptığımız her şeyle karşılaşacağız. Yengeç, duygusal güvenlik için bize mış gibi yaptırıyor olabilir. Kendini savunmasız hissetmemek için duyguların olduğunu saklamak için. Anne ve babamızla ilişkimiz, diğer ilişkilerimizi şekillendiren temel ilişkidir. Ve eğer ilişkilerimizde travma varsa, koşullu ise, korkuya ve kurban bilincine dayanıyorsa, kendimizle çalışacağımız şeyler vardır. Çünkü bu roller kahraman veya kurban bilinci sevgiye dayalı ilişkilerde içinden çıkmamız gereken ilişkilerdir. Duygusal açıklılık getiren bir zamana giriyoruz. Yengecin temel korkusu terk edilmektir. Kim bana sarılacak, kim beni besleyecek, kim bana yemek yapacak, kim beni sevecek gibi sevgi tabanlı ihtiyaçlar bu dönemde artar. Neptün'ün illüzyonlarından çıkıp bu ihtiyaçları alamadığımız yerleri görme zamanıdır. Sevgiyi gerçekten alamıyorsak veya gerçekten veremiyorsak her iki şekilde de oradaki problem büyür. Duygusal yapılanma ile bu konuların içine çok iyi bakmamız gerekir. Nerede sevgiyi gerçekten veremiyorsak, egomuzla hareket ediyorsak oradaki durum büyüyecektir. Sessizliğin, teslimiyetin, kendimizi açıklama ihtiyacı duymadan hissetmenin bilgeliğinde içsel dünyamızla yüzleşerek kendimizin ve sevdiğimizi düşündüklerimizin ihtiyaçlarında hizalanmayan ne varsa ortaya koymamızın zamanıdır. Yüzleşme, sorgulama ve gerekli değişiklikleri yapmak. Çünkü biz yapmazsak evren yaptıracaktır. Birçoğumuz tatmin olmayan arzularımızın farkında bile olmuyoruz. Duyguları ifade etmenin güçsüzlük olduğu yanılsamasından çıkıp duygularımızı bastıramayacağımızı bilmeliyiz. Bastırmaya çalıştığımız bütün duygular ani bir şekilde bir yerlerden patlayacaktır. Savunmasız olabilme esnekliğiyle davranabilmek bir güçtür.
Çok uzun süre kendini duygusal olarak çok güçlü olduğunu zannederek bastıranlar için böyle zamanlarda duygusal kırılmalar çok normaldir. Çözülmeler ve duygusal patlamalar yaşanabilir. Herkesin yardımını reddeden, savunmasız olmayı reddeden, duygularını göstermeyi reddeden duygusal patlamalar yaşar. Çünkü organizma içeride kalanları temizlemek zorundadır. İnsan bir yerde bırakmak zorundadır. İlgilenilmek istediğimizde suni bir ilgi gösterebiliyoruz. Sonra da bunun hesabını soruyoruz. İhtiyaç duyulmak istiyoruz ve başkalarının bize duygusal olarak bağımlı olmasını istiyoruz. Bu nedenle sürekli veriyoruz. Ama bu başkalarını memnun etmek için bir vermekse, yani sadece sevdiğimiz için değil, bizi sevsinler diye bir vermekse kesinlikle karşılığını alamayız. O alma ihtiyacını doyuramayız. Çünkü bunu kendi duygusal boşluğumuzdan yapıyoruzdur. Duygusal boşluğumuzu tatmin etmek için yapmamız gereken tek şey gerçekten kabul edip sevmektir. Eksik hissetmenin almaktan değil, sevmekten dolması gerektiğini bilmemiz gereklidir. Herkesin varlığını ve varlığını ortaya koyuşunu onurlandırmamız gereklidir. Zorluklar, krizler ve duygusal kırılmalar yaşarız. Çünkü her şeyin bizim istediğimizden farklı olmasını isteriz. Ama sadece olanı kabul etmemiz gerektiğini anlamayız. Eğer deneyimlediğimi reddetmeden kabul edersem, o zaman olanla ilgili şükür içinde olmam daha kolay olur. İçinde bulunduğumuz zamanlar bizi duygusal olarak büyütmek ve sahip olduklarımızın değerini anlamak için bizi büyütecektir. Bize acı veren ve bizi büyüten her şeyin tekamülümüzde büyük değeri vardır. Bireysel ve kolektif olarak aileyi ve sevgiyi yeniden tanımlayacağımız bir zamandan geçiyoruz. Biyolojik ailemiz ile ruh ailemiz ve ikisinin de yeri, ailenin anlamı değişiyor. Yeni kavramlar ekleniyor. Farklı bakış açılarımız ve algılarımız olduğu için çok farklı boyutlarda yaşıyoruz. Fakat aynı ruhsal boyutta yaşadığımız ruh ailemizle gerçekten aile gibi hissediyoruz. Aile, kendimizi huzurlu hissettiğimiz yerdir. Aynı zamanda aile ile ilgili geçmişle ilgili şartlanmışlıkların da yıkıldığı zamandır. Geçmişten gelen ve bizim bazı şeyleri yaşamamıza engel olan koşullandırıcı bazı etkilerin çözülmesi zamanıdır. Belki çocukluğumuzu, geçmişimizi tamamen yeni gözlerle göreceğiz. Yeni bir bakış açısı ve yeni bir duygusal reaksiyon yaratacağız.
Duygusal bedenimiz yeniden yapılanacak ve acılarımızın anlamları bakış açımızla değişecek. Acıların bizim en büyük ruhsal öğretmenlerimiz olduğunu anlamamız onları şifalandırmamızı sağlayacak. Bu maddesel alandaki her şey geçici ve büyümemiz için. Evren sürekli bizi büyütmeye çalışır. Kalıcı olan ruhsal büyümemiz için yaşamamız gerekenler değil, ruhsal büyümemizin kendisidir. Ama birçok şey geçicidir. Aklınızı, kalbinizi sürekli geçici olan şeylere harcarsınız. İçimizdeki sonsuz duyguları nelerin uyandırdığını görmemiz önemlidir. Şimdi duyguları ağlayarak, haykırarak çıkarma zamanıdır. Toplumda ağlamanın zayıflık olduğu düşünülür. Duyguları ifadenin zayıflık olduğu masalından çıkılmalıdır artık. Duygularımızı bastıramayız. Bastırdığınız her duygu bedeninizde bir yerden çıkar ve tekrar karşınıza gelir. Duygular dönüştürülmek için vardır. Oyunumuzun adı Avatar'ın Dönüşümü. Bütün sistem duyguları dönüştürmemiz için çalışır. İfade etmediğimiz duygular öksürük, kabızlık, kilo ve hatta kalp krizi olarak bize döner. Tabii öfkemizi kusalım demiyorum. Ya öfkenin dönüşümü için çalışacağız ve bu çok gereklidir ya da duygumuzu ifade edeceğiz. Duygularımızı sağlıklı ifade etmemizin önünde de korkularımız vardır. Korkularımız da yeni dönemde dönüştürmemiz gereken duygulardır. Çünkü yüksek frekanslara çıkmak zorundayız. Daha önceki yaşam şeklimizde bastırmayı öğrendik. Duyguları ve düşünceleri. Bunun değişmesi gerekiyor. Kendimize, özümüze gidebilmemiz gerekiyor. Kalbin uyanması zamanından geçiyoruz. Egoist benliklerimizin istek ve ihtiyaçlarından sıkıştırılarak onun ötesine geçeceğiz. Travmalarımız içimizden dönüşürken sökülecek, toksik programlamalarımız değişmek zorunda. Tüm bu programlar söküldükçe içimizden gerçek benliklerimiz çıkacak ve özümüzle tanışacağız. Avatarın rolleri geçici ama özü kalıcı. Şimdi özümüzün gerçek ifadesi için o güvenli alanı içimizde yaratıyoruz. Rollerimizden sıkıştırılarak çıkıyoruz. Ve bu kendine yolculuk uzun ve derin bir yolculuk. İç içe birçok benlikten geçiyoruz. İhtiyacımız olan her şey bize veriliyor. Duygusal olgunluğumuz için gerekenler bizi ilerletiyor. Ruhlarımızdaki ölü zombileri temizleme zamanı. İçimizdeki zombileri temizledikçe dışsal olarak zombileşmekten çıktığımızı görüyoruz. Zombileşmekten çıkıp özümüze, sevgiye dönme zamanı.
Mental yeteneklerinizle arınamazsınız. Mental seviyenizi bir kenara bırakıp kalbe inmek zorundasınız. Mental olarak hiçbir şey bilmiyoruz. Düşünce süreçlerimize değil, duygularımızla bu süreci gözlemleyebiliriz. Duygularınızda mantık arayamazsınız. Onları siz yaratmıyorsunuz. Üzerinde bir kontrolünüz bile yok. Duygu bize dönüştürmemiz için gönderiliyor. Kalplerimizin arınması ve özüne ulaşmasını diliyorum. Her zaman sevgiyle. Hoşça kalın.